Mug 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 bırş D V D stop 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 yes W W dip dip D V D stop top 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 yes W W W W yes pırış D V D top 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 yes. İlk defa yüzümü göstereceğim. Pırış D V D şop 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 şeş şabuluş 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 yeş yeş. Yüzümü görenler beğensin. Yüzümü görenler beğensin. Mug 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 pırış dibiri top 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 yes.
Sonra da beğenmesin. Muk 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 muk.
W W W dip dip dibiri top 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 yes.
Dips dips.
Arkadaşlar Allah ne oluyor be? Dur.
Bunu senin.
Arkadaşlar biz az önce burada mikrofonla şey satıyorduk. iki kilo domates satıyorduk. Kimse gelip almadı. Şaka şaka. Herkes geldi aldı. Yedi. Hatta hatta e, kış kış geleceği için hazırlık yaptılar hatta kış için. Ondan dolayı şöyle yüzümü görün bir de. Mug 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 pırış. Zaten gördünüz ki yani. Zaten gördünüz ki arkadaşlar, hatta Emir'le muc mug muc mug muc mug pırış diye bir top top tuvalet çektik. Belki edit yaparız.
Arkadaşlar bir de ben masadayken twerk çekti.
Pırış.